Sevgili Seyhanlılar, Seyhan Belediyesi olarak sokaklarımızı temiz tutmak için canla başla çalışıyoruz. İçtiğimiz su şişelerinin, akşamları dostça yapılan sohbetlerde yerlere atılan çekirdek kabuklarının, izmaritlerin yerlere ait olmadığını hepimiz biliyoruz. Unutmayın ki kullanılmış ürünler birer atık değiller. Onlar geri dönüşüm olarak çevre, ekonomi ve toplumsal kalkınmaya büyük bir katkı ve kaynaktırlar. Çevreyi korumak sadece belediyemizin değil, tüm Seyhanlıların görevidir.
Ya sen orada pikniğini yapmışsın. Ya bir poşet alacaksın evden. O kadar basit ya. Ne yedin, çekirdeğin bilmem ne. Topla orayı, çevreni temizle. Kalk git ya.
Eğitim ailede başlıyor. Ailede gösterilmesi gereken şeyi ya da okulda devamında gösterilmesi gereken şeyi belediyeler aracılığıyla ya da kamu hizmeti aracılığıyla bunu sağlayamazlar. Eğer konteyner dururken siz kenarına çöpünüzü bırakıyorsanız maalesef belediye buna bir şey yapamaz.
İlkokuldan başlayarak insan bilincini, o çevre bilincini yaratmak. Yani sonradan yarattığın zaman sıkıntı çekilecek. Oya Başkan işi zor ama bundan vazgeçmeyeceğiz. Yani mücadele yapacağız. Yani burada kırık cam sendromu dediğimiz şey, yani bir toplumda da hani sürü psikolojisi oluyor ya.
Bir yere gidiyorsun, bir piknik alanına oturmuşsun, birileri çöp atmış. Sen de oraya çöpünü bırakıyorsun. Sanki orası bir kişi oraya çöp attığında artık orası çöplük ve herkes buraya çöp atabilir gibi düşünerekten
Atıyor, arkasından gelen ya zaten kirlenmiş, atarım.
Ben de atıyorum, o da atıyor, bir diğeri atıyor. Doğayı hepimiz beraber kullanıyoruz. Yani kirleten ve temiz tutmaya çalışan insanlar birlikte kullanıyorlar. Ve yaşam, doğa bizim için. İyilik, güzellik, olumlu anlamda yapılan her şey bulaşıcıdır. Mutlaka birbirine sirayet eder ve insanlar bundan etkileşim mutlaka sağlayacaklardır.
Ya insanlar hani dışarıda tekel bayilerde ucuz olduğu için banklarda oturup içiyorlar. Hani onu da sağa sola atıyorlar. Ya gördüğünüz gibi mesela şurayı çekebiliyorsun, mesela sigara izmaritleri var hep. Yani sigara izmaritleri falan atıyorlar. Kağıt toplayanlar hani işi gereği tabii ki adamları engellemeyiz. İşi gereği hani poşetleri yırtıp atıyorlar, içinde işine yarar bir şey var mı yok mu diye.
Babamdan ileri doğacak çocuğumdan geriyim der Nazım.
Benim Seyhanlım yerlere çöp atanlara atma demesini bilir. Bu kampanya hepimizin. Hep birlikte atma diyoruz.